Hepinize selam arkadaşlar.
YouTube.
Bugün sizlerle birlikte Okan sarıoğlu gece üçte Google'da bir şey aratıyor videosuna hoş geldiniz.
Evet, arattım. Bakalım YouTube'a girelim. YouTube gördüğünüz gibi çıktı. YouTube'a girdim ve her şey normal gibi.
Arkadaşlar, Okan Sarıoğlu'nun
Oo! Abi bak, burada da aynı şekilde fotoğraflar bir bozuk arkadaşlar, görüyor musunuz?
kanalına, YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Ben onun YouTube kanalına abone oldum.
Abi YouTube'da da aynı şekilde fotoğraflar çok bozuk görünüyor arkadaşlar.
Onun videolarını çok izliyorum. Bazı videolar aşırı güzel. Bazı videolar ise bayağı çok iyi duruyor.
Renkler böyle sanki ters gibi. Görüyor musunuz? YouTube YouTube'a ne olmuş?
Sorayım dedim.
Mavi olmuş YouTube.
Arkadaşlar, siz de benim YouTube kanalıma takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar videoların kapak fotoğraflarını görüyorsunuz.
Lütfen, ne olur ne olmaz. Benim YouTube kanalıma yani takip etmeyi unutmayın.
Gerçekten çok korkunç duruyorlar arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Ürperme geldi içime harbiden.
Bu benim ilk videom olacak.
Umarım başıma çok kötü bir şey gelmez arkadaşlar.
Lütfen like atarsanız bu videoyu like atın.
Şimdi YouTube'a kendi ismimi aratayım bakalım.
Sizden sekiz beğeni bekliyorum.
Kendi ismimi arattığımda bakalım benim kanalım nasıl gözüküyor arkadaşlar.
Siz benim canlarımsınız. Lütfen sekiz like'ımızı alalım.
Şimdi Okan
Yani lütfen kanalıma destek olmak için bol bol like atmayı unutmayın.
Sarıoğlu. Evet. Okan Sarıoğlu diye arattım ve abi videolarımı görüyor musunuz?
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bak.
Neyse, şimdi videomuza geçelim.
Benim videolarım da aynı şekilde böyle bozuk görünüyor arkadaşlar.
Oo, oo, aha bak şimdi.
Bak. Bir dakika dur, şunu açalım bakalım. Gece üçte ton videomu açtım ve abi ben bile çok korkunçum bak. Abi bak, tipime bakar mısınız? Arkadaşlar gerçekten çok korkunç görünüyorum. Dark Web Google'da her şey çok tuhaf ve korkunç görünüyor. Bak beni görüyor musunuz nasılım? Abi şeytan ikizim gibiyim resmen. Biraz bakalım bakalım videoya. Abi. Arkadaşlar gerçekten çok ürpertici duruyor. Ne yapalım arkadaşlar? Bir de Enes Batur'a bakalım mı?
Arkadaşlar, ben demedim mi biraz ürkünç duruyor.
Enes Batur.
Kusura bakmayın, yine gözüm kaşındı.
Evet bak. Aynı şekilde bütün görseller böyle bir tuhaf arkadaşlar bak.
Oo.
Mesela şu videosuna bakalım bir.
Bak.
Abi çok garip.
Biraz garip.
Arkadaşlar Dark Web Google'dan YouTube'a girdik ve görüyorsunuz hani Dark Web Google'dan girdiğiniz bütün sitelerde böyle bir gariplik var arkadaşlar. Böyle hani her şey çok garip, ürpertici duruyor.
Biraz ürkünç duruyor galiba ama.
Ses mi geldi?
Kesin ses geldi. Vallahi duyuyorum. Vallahi bir şey varsa orada arkadaş.
Bana öyle geldi sanırım arkadaşlar.
Bir şey var ya, var var var.
Neyse şimdi arkadaşlar Google'a geri dönelim biz.
Arkadaşlar, bu videoma da like atarsanız, bana destek olmak için like atarsanız, bol bol yorum atarsanız söz veriyorum ki şu gıcık Başka güzel başka video atacağım.
Google'da bakalım başka neler aratabiliriz. Google'a Sarı O. Evet, Arattım Okan Sarıoğlu diye. Normal bir şekilde YouTube kanalım, videolarım falan çıktı arkadaşlar.
Ama ne videosu atacağımı söyleyeceğim.
Görüyorsunuz.
Şu Beyza'yı rezil ediyorum videosu çekeceğim.
Şuradan videolar desem.
Ama neden olduğunu söylerim size.
Evet, yine videolarım çıktı arkadaşlar normal olarak. Şuradan görsellere de tıklayayım arkadaşlar, merak ettim.
Çünkü ben onu sevmiyorum.
Tıkladım.
Anca anca geliyor.
Oo.
Ya benim sinirlendiriyor ya. Biraz sinir oluyorum, gıcık kapıyorum.
Arkadaşlar tipe bakar mısınız? Abi bu hal ne?
Bundan dolayı sinir oluyorum. O yüzden o yüzden kusura bakmayın ama onu kışkırtıcı videosunu çekeceğim.
Abi bu ben miyim gerçekten? Tipe bakın. Evet, Dark Web Google'da görüyorsunuz. Bütün fotoğraflar ters olduğu için şu an çok ürpertici duruyorum abi.
Videoda lezir olacak arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bana destek olun arkadaş ya.
Şu tipe bakın.
Yok beni sinirlendiriyor ya.
Bak şu fotoğrafımı açayım mesela.
Sinirlendiriyor bir yaşta beni sinir krizimi geçirtiyor.
Abi bu tip nedir ya? Arkadaşlar Dark Web Google'da kendimi arattım ve Dark Web Google'da hani görseller öyle bir ürpertici olmuş ki hani gerçekten kendimi sanıyorum görüyorsam şu an çok korkunç.
Arkadaş bu kadar çok yaramaz ki vallahi ki sinir oluyorum. Ne olur ne olmaz. Bu videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de onun devamını çekmemi istiyorsanız aşağı yorumları yazmanız yeterli.
Dark Web Google'da her şey çok korkunç arkadaşlar. Şu an harbiden ürperdim ya.
Ben de çekerim bir ara.
Abi görüyor musunuz? Çok tuhaf.
Ya görüyorum yani biraz değişik duruyor yani farklı.
Ay. Şu videomda abi <laughs> tipe bak, çok korkunç lan.
Biraz korkunç ya aynı.
Başka ne aratabiliriz abi? Başka ne aratabiliriz?
Aynı şey gibi duruyor ama ben söylemeyeyim en iyisi, boşver.
Abi bir şey gelmiyor aklıma. Arkadaşlar Dark Web Google'da normal bir şekilde gezdik ve hani bir şey olmadı. Hani her şey ters, evet, ama onun dışında bir şey olmadı.
Adam onun peşinsine düşecek şu an vallahi. Doğru söylüyorum, bu hava sıcak ne yağmak ya.
O zaman ben bu Dark Web Google'ı kap- Lan!
Dur. Aha bak bak bak.
Ben ellemiyorum.
Bir şey yazacak. Vallahi bir şey yazacak.
Yemin ederim ben ellemiyorum. Ne oluyor? Bir şey yazıyor.
Oh.
Oha! Seni görüyorum.
Oo.
Has.
Abo, aga yandı o yandı.
Abi seni görüyorum yazıyor bak. Ben ellemiyorum.
Onun birisi takip ederse yani, bir dakika arkadaşlar kusura bakmayın yine reklam.
Tam kapındayım. Bak. Ne oluyor?
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben düzenimi değiştirdim böyle.
Kapındayım mı?
Ne alaka, kapındayım.
Abi.
Oo, vallahi onun peşine düştü.
Arkadaşlar şu an bilgisayar kendi kendine bir şeyler yazıyor diyor.
Arkadaşlar siz de dikkatli olun, ne olur ne olmaz diye peşinize düşmesinler.
Bak. Görüyor musunuz?
Böyle sitelere girmemenizi rica ederim.
Kendi kendine bir şeyler yazıyor. Aa, şu an durdu. Kapatayım.
Biraz bunlar çok
Lan bak yine yazıyor.
senin için geldim diyor.
Abi bak kapındayım kapındayım yazıyor.
Abo arkadaşlar hakkını helal edin onun için vallahi ki vallahi ne yapacak şimdi bu?
Senin için geldim. Arkadaşlar şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Kurtulamayacaksın yazıyor. Abi ne oluyor?
Abo.
Oh! Oha!
Abo baba.
Bu ne lan?
Ana.
Oha!
Bu aynı maske takıyor. Bak, bak böyle şöyle maske var ya, böyle hacker maskesi gibi duruyor.
Bilgisayara bir şey oldu. Arkadaşlar Dark Web Google'da şu an bak ne oluyor?
Arkadaş vallahi bir hacker maskesi gibi değil. Vallahi doğru söylüyorum.
Bilgisayar ve kendi şu an bak.
Arkadaşlar videoma like